O neydi kız?
Hocam çikolata yersek orucumuz bozulur mu?
Bozulur.
Bisküvit?
Bozulur.
Karpuz?
Sen ne yersen bozulur. Bir tek dayak yersen bozulmaz. Peki.
Evet, buna da yasak. Buna da yasak. Bu da on dokuz yaşında. on sekiz, on yedi, evet on beş, bu da on altı. A bu da on altı, bu da yirmi yaşında. Evde kal. Sen de evde.
Sesi duydun mu?
Duydum.
İşte bu sosyal mesafeyi korumadığından duydum. Kokusu geldi mi?
Öf geldi.
İşte bu da burnundaki maskenin kalitesiz olduğunu gösteriyor. Sizin gibi insanlar yüzüne dağıldı zaten bu virüs.
Bir osuruktan bu kadar ders alacağımı zannetmiyordum hiç.